Yeni bir vlogdan herkese selamlar. Ben nereye gidiyorum? Direkt videoyu burada başlattım. Uzun zamandır beklediğim bir konser. Hayko'dan sonra. Belki linçleneceğim bilmiyorum çünkü bu sanatçının çok sevmeyeni çok. Lvbel C beş. <laughs> Belki müzik tarzımdan dolayı yargılanacağım falan. Ben seviyorum. Çünkü eğlendiriyor. Ben bir müziğin eğlendirip eğlendirmediğine bakarım. Gayet de keyif alıyorum. O yüzden bugün Lvbel C beş konserine gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Hazırlandım. Yani çok abartı bir şey yapmadım. Düz siyah kot giydim. Üstümde bu şekilde. Şöyle bir kolyem vardı. Makyaj yaptım falan filan. Şimdi gidiyoruz. Bir de hemen şöyle göstereyim çıkmadan önce. Böyle basic bir kombin yani. Çok kalabalık.
Tamam tamam tamam. Hoş geldiniz. Şarkı yaptım bebeğim. Amca neredeler? Beşiktaş'ta Yunuslar. Come to the home baby, bin dolar. Partiler ve de diskolar. Senin için ne kadar delirdiğimi bilsen. Enerjimiz bu kadar az değil. Yeni yaparız, daha yükseğini yaparız. Hazır mısın Adana? Hazır mısın Adana? Herkes delirsin.
Burnumda hep koklar var.
Evet, konser çıkışı tatlı yemeğe geldik. <coughs> Ben tabii ki <coughs> gene sesim gitti. Boğazımda değişik bir öksürük var. Anlamlandıramadım. Bu arada istediğim iki tane şarkıyı söylemedi. O yüzden sinirliyim biraz ve sahneye çok geç çıktı. Hani bilette sekiz buçuk yazıyordu. Sahneye dokuz buçukta çıktı. Bir saat öyle bekledik ayakta. Şimdi tatlı minik biraz mutlu olacağım. Benim <coughs> beceriksizlik şakam. <coughs> Ay ne oluyor? Günaydın. Saat on ikiye geliyor. Ben yeni uyandım. Saat bir buçuk gibi falan uyudum çünkü. Ve uzun zamandır böyle rahat güzel uyuyamıyordum. Muhteşem. Aşırı dinlendim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Ay, bu ocak beni sinir ediyor ya. Ne oldu şimdi? Hala anlayamadım. Ya şuna basıyorum. Tamam. Bu ocağı seçip arttırıyorum. Şu çalışıyor. Değişik ya. Evet, benim dışarıda ufak bir işim vardı. Onu hallettim geldim. Bu arada evde temizledim, size çekemedim ama. Çünkü çok hızlı yaptım. Şimdi İlke gelecek arkadaşım. Makarna yapacağız. <laughs> Yani oturmaya geliyor biraz. Acıktık. O da dedi çok uğraşma yani, vakit kaybetmeyelim. Hemen pratik bir makarna yapacağım. Gelmek üzere zaten.
Size bir böyle geleyim, selam vereyim dedim. Çok açım bu arada. Şu anda saat dörde geliyor herhalde. Evet, İlke geldi. Bizim hayvanlık şakamız. <laughs> Porsiyonların büyüklüğü çünkü çok açım. Ama bitiremem büyük ihtimal bunu. Bir de şey açtık, Kerimcan açtık. Yemeğimizi yedik. İlke tutturdu. Waikiki Home'a gidelim diye. <laughs> Çünkü çeyiz diziyor. <laughs> O yüzden Kenan Evren'e gidiyoruz şimdi. Bu arada çok yedik. <laughs> Mide spazmı geçiriyorum herhalde.
Sen çok soslu yaptın yani. Bütün her şey karıştı.
Tamam, makarna soslu yenir.
Ünlü gibi hissettim bunu açınca.
Bu yemek bulmuş. Hala bunu yiyor işte.
Yo, ben soslamadım ki o kadar.
Ha evet, ben ketçap mayonezi çok döktüm.
Evet evet.
Ay geçeriz herhalde, gel. Şurada bir tane <laughs> yeni bijuteri açılmış. İlk oraya gidiyor.
Bak şimdi.
<laughs> Şaka. Ben zorla götürüyorum. <laughs> Niye öyle baktın? Evet, ben zorla götürüyorum. Çünkü her şey elli liraymış. Göstereceğim şimdi size. İçeride elli liraya bir şey bulamazsam kıyamet kopar.
Dalağım
<laughs> Şimdi eve geldim ve aşırı yorgunum. Yani hiçbir şey yapacak halim yok. Makyajımı silecek halim bile yok. Ve saçımı falan yapmam lazım. Yarın işe gideceğim çünkü pazartesi. Bu arada Waikiki Home'a gidemedik. Sonradan bir üşendik. <laughs> Bir şeyler içtik falan işte. O bijuteriden birkaç tane takı aldım. Bir küpe aldım. Bir tane bileklik aldım. Bir ara gösteririm. Şu an hiç halim yok gerçekten. Uyuyacağım. Saat dokuza geliyor. Erken uyurum diye düşünüyorum bugün. Bakalım. Öyle yani. Sabah görüşürüz o zaman. Evet, uyumadan göstermek istedim. Şöyle bir bileklik seti aldım. Üçlü. Şu kontür kalemi mi kontür şeyi. <laughs> City ondan aldım. Şöyle kendinden geçmeli bir küpe aldım. Bir de halka küpe aldım normal. Bu şekilde. Selam, ben işten geldim. Bugün günlerden on Kasım. Sabah anma törenimizi yaptık. Atamızı sevgiyle saygıyla andık. Tekrardan ruhu şad olsun inşallah. Çok duygulanıyorum ve düşündükçe. Neyse. Eve geldim işte. Bugün çok bir şey çekemedim size. İş yerinde zaten çekemiyorum. Eve geldim. Yemek yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz?
Çok önceden fasulye haşlamıştım. Kuru fasulye yapacağım, bir de pilav yapacağım. Bugün günlerden pazartesi bu arada. Yarın salı, ben yarın izinliyim. Ee, normalde ara tatil ya. Bize okulda ara tatil yok. O yüzden her öğretmene bir gün izin verdiler. Benim günüm de salı, yarın yani. İzinliyim o yüzden. Güzel bir yemek yapalım. Sonra belki tatlı yaparız. Bakalım.
Acısı hallerine hastayım. Bu Rıza Tamer hallerine.
Buradan da izleyecek bir şeyler açtım bu arada.
Ay canım benim. Ay.
Ana sistemlerim var derim. Daha itibariyle Zorlu'da Le Baros'lu.
Lambonun gözüktüğü anlayan.
Bir tane görgüsüz bir story bile paylaş.
O zaman bu görgüsüzlüğü başlatmak için sevgili arkadaşlar video boyunca bize yemeği yeme.
Deneyelim.
Umut Bey bu yemeğimiz ne? Umut Bey'den özür dile. Hemen waffles'a çık.
Umut Bey.
Bir dakika, öncelikle biz bunu nasıl yiyeceğiz? Sevgili arkadaşlar önümüzde bir servis var.
Abartmayın, Burata'da yememiş gibi yapmayın şimdi. Dellendirmeyin.
Babam Cenova burratası bu arada. Fiyatını sormakta bir sakınca var mı? Şu videoyu çekeceğiz diye. Yeter istedim. Git Vedat Güler'in şarabından mı yedin problem?
Bir açıklamadan gonga vuruyor. İçim holding. Bam.
Cevap veriyorum.
Dün görgülüydük. Tabaklar olarak da görgülüydük. Siz şimdi mesela işitmedim.
Tabii canım.
Evet, burada fasulyemiz pişiyor. Burada pilav yaptım.
Bak bu görgüsüz ya.
İkisi pişmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlar bu görgüsüz ya.
Benim yaptığım.
Yemeğim pişerken tatlı yapmaya karar verdim. Gül tatlısı yapacağım. Canım çünkü bayağıdır istiyor. Şerbetli tatlıları da çok seviyorum. Şimdi malzemeleri hazırlayacağım. Size de göstereceğim. Şerbetten başlayacakmışız. üç su bardağı şeker, üç su bardağı su diyor. Bu tam su bardağından biraz büyük. O yüzden şöyle bir parmak falan eksik koyacağım.
Reklamsız müzik dinleme deneyimini keşfet.
Evet, biraz karışık oldu ama şöyle göstereceğim. Bir çay bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, e, vanilya, kabartma tozu, bir çay bardağı irmik koyacağız. yüz yirmi beş gram tereyağı koyacağız. iki buçuk su bardağı e, un koyacağız. Bu arada yağ eritilmiş şekilde olacak. Evet, şimdi yağ eriteceğim ve şu an hayatımda sanırım ilk kez hem yemek hem tatlı yapıyorum. Elim ayağıma dolaşmış şekilde. Annemi çok iyi anlıyorum şu anda. Bunun hepsini eritiyorum ya. Çok mu oldu acaba? Neyse artık çok geç. Zaten fasulye oldu. Pilavın olmasına çok az kaldı. Onları direkt kaldıracağım. Hamuru yaptıktan sonra yemeğimi yerim. Ya da fırındayken yeriz. Bakacağız. Bu arada e, şerbeti birkaç tane limon damlatacağım.
Önce sıvı yağ ekliyorum. Sonrasında yoğurdu ekliyorum. Ardından bir çay bardağı irmik diyor. İrmiği de döktüm. Şimdi de tereyağımı ekliyorum. Bu karışımı çırpıcıyla bir süre karıştıracağız. İyice karıştırdım. Üstüne de vanilya, kabartma tozu ve un ekliyoruz. Pilav da pişti bu arada. Şunu bir karıştırayım. Unu sonra ekleyeceğim. Şu bardakla bir iki buçuk tane falan ekleyeceğim. Ona göre bir bakacağız. Ben bu tatlıyı en son ablamın evinde yapmıştım İstanbul'da. Ve çok çok severek yiyorum. Zaten şerbetli tatlı severim ben. Çok sütlü tatlılarla aram yok. Evet, ele yapışmıyor zaten. Ama e, birazcık tok olması lazım. Çünkü açıp e, daireler yapacağız. O yüzden biraz koyalım. Evet, şöyle bir hamur olacak. Şöyle göstereyim. Böyle. Hamurdan şöyle biraz aldıktan sonra bunu merdane ile açacağız. Sonra çay bardağıyla daireler yapıyoruz. üç tane daireyi üst üste koyup sardıktan sonra ortadan ikiye kesiyoruz. Hemen göstereceğim. Şöyle üst üste koyduktan sonra şu taraftan sarmaya başlayacağız. Hemen geliyorum. <laughs> Bir elimle çekip hem yapamıyorum. Bu arada biraz çatlama yaptı. Ben de anlamadım. Niye böyle oldu? Umarım bir şey olmaz. Şöyle sardıktan sonra şöyle bir görüntü oluşuyor. Sonra ortadan ikiye kesiyoruz ve bu şekilde tepsiye yerleştiriyoruz. Evet, yemeğim hazır.
Arkadaşım öyle değil. Normal oturaka otur.
Şimdi yemek yiyeceğim.
Oturaka.
Natürlich.
Böyle çok D V D var. Koltuğu normal koy, otur Hakan. İşte bunlar vakumla doğanlar. Değişik. Evet, gel bir çevir. Evet. Evet, sizleri
Şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, şerbetimizden şöyle alıyorum. Döküyoruz. Vallahi çok güzel görünüyor. Günaydın. Daha doğrusu tünaydın. Öğlen uyandım zaten. Canım kahvaltı istemedi. Mantı yapayım dedim. Açım çünkü. Ve başıma gelene bakın şimdi. Kettle'ım kırıldı. Şaka mı bu? Yere düşürdüm. Ağlayacağım şimdi. Yani bu benim elim ayağımdı bu arada. Uf. Neyse artık çaydanlığa koydum suyu. Isınmasını bekliyorum. Annemi de aradım, dedim bana acil kettle lazım. O şimdi şeyde, semt pazarında, bugün salı. Oradan bak dedim, yoksa hani artık başka bir yerden alacağız. Bu arada dün ben tatlıyı falan yaptım. Abi uyku çöktü, bayılmışım. Tatlıdan sadece bir tane yiyebildim, tadına bakabildim. Şimdi şiresini iyice çekmiş, muhteşem görünüyor bu arada.
Dediğimiz sar zamanı bir geriye. Ve ister istemez bir melankoli kapladı beni.
Paylaşmak istemiş Yasemin Hanım. Doğru mu? Kendi
Evet.
Öyle miydi gerçekten?
fotoğrafı.
Gerçekten öyleydi.
Çocukluğunun olduğu bir şey.
Zamanımızı bir geriye, geriye.
Çocukluğumda olduğu bir şeydi. Yani e, nöbetten çıkmıştım. Gördüm bir şeyler paylaşayım ben de ya dedim. Paylaştım ve yattım uyudum yani.
Mesutcan Tomay'ın ikisini bulmuşlar, bir kadın, göstereceğim size de.
Kalktığımda da bir baktım ki milyonlarca izlenmiş. Şu an iki
Yani reklam ve
Sakın.
Şuna
işbirlikleriniz için
Ben
bakın.
şimdi irtibata geçin.
geçmişten geliyorum. Aman diyeyim Yasemin, sakın o toplara girme. Boş ver. Acun'u boş ver.
Bu bir risk.
Evet, yağmur yağıyor. <laughs> Dışarı çıktım. Annemin yanına gidiyorum çünkü. Ne güzel mis gibi duş aldım. Şimdi yağmur yağıyor. Harika. Annemin yanından ayrıldım çünkü kafa masajına gidiyorum. Benim randevum altıda. Anneminki de yedide. Evet. O standını topluyor. Ben şimdi gidiyorum. O sonra gelecek. Hava çok güzel değil mi bu arada?
Ay muhteşem rahatladım, anlatamam size. Müthiş. Şimdi annem geldi. Annemin de seansı var. Annem çok yorgun şu an.
Evet.
<laughs> Tekrardan selamlar. Ben masajdan sonra size hiçbir şey çekemedim. Araya hafta sonu girdi falan. Ben Ceyhan'a gittim geldim. Bugün pazar gecesi. Hatta kuaföre gittim. Saçlarımı kestirdim biraz. Kat verdirdim. Çok güzel olmadılar mı? Şuna bakın. Sedat abi gerçekten mükemmel. Yani kesimi falan bayılıyorum. Çok memnun kaldım. Ve bu arada annemlerin bana Öğretmenler Günü hediyesi geldi kargodan. Hemen onu açıyorum. Bunu kesinlikle Instagram'da falan görmüşsünüzdür ya da TikTok'ta. Ee, Flying Tiger mağazası açıldı Adana'ya. Ben gidip direkt mağazadan almaya üşendim. Bir de bunu bir hafta kargo bekledim nedense. Gidip alsana yani. <laughs> Hemen göstereceğim. Bu bu kadar minik bir şeymiş. Daha büyük, daha büyük bekliyordum. İşte bu. Şunun güzelliğine bakın. Ha, hemen deneyelim bunu. Şuna bakın. Çok güzel. Evet, görüyorsunuz şu an bitikleri oynuyorum. Çünkü çok uykum geldi. Saat dokuzu geçiyor sanırım. Uyuyacağım ve bu videoyu artık burada kapatalım. Güzel, uzun, bol paylaşımlı, bol aktiviteli bir vlog oldu. Beğendim bu vlogu. Bayağıdır vlog atmıyordum. Çünkü e, yani işim yoğun. Hafta sonları da o şekilde geçiyor falan. Hani bir şeyler anca çekip hepsini toplayıp düzenleyip paylaşabiliyorum. Çok sık atamıyorum o yüzden. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.